Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel bir video klipi sizlerle bölüşmeye devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
İkilinin rengarenk görüntülerinden, rengarenk paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarımı, yeni paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I thought I would never be fine.
En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın.
I strive just to say I'm alright.
Kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling.